Bu, bu samayan kızına bak hadi. Bu çirkin kızı kim oldu be? Hiç de tipi yok değil. De organın sesine bakınca. Bu, bu organın ne güzel. Bu bitti kızı ne güzel. Mühtem bu organın evi var. Yoksa bu kızı almazdı. Bir o canı yanımda olsun. O ne de? Canı ya etti kızı çıktı O oradan o ne ben bazen o falan bir var. o çeşinden baktığını bakıyor. Geç donuz vakı böyle. Ağzından tüpücek akıya sen var di. Başka var ne yok? Kediye ne? var. Aha sakın.